Ben size şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. İslam nedir, ne değildir?
Evet, ben de teşekkür ediyorum tekrar. Şimdi tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi dini konularda çok fazla tartışmalar var. Özellikle son yıllarda. Ama şu da var maalesef, yani kendi içinde bir olumsuz tarafını söyleyerek başlayayım. Bir şey ne kadar çok konuşuluyorsa, ne kadar çok ağızlarda böyle artık hani kabaca ifadesiyle sakız ediliyorsa o kadar yozlaşıyor, o kadar yozlaştırılıyor, o kadar yoruluyor. Yani delik deşik hale getiriliyor, sağ solu yamayla kapatılmaya çalışılıyor ama iyi bir tarafı da şu tartışılmasının, geçmişten gelen, yani Kur'an'daki ifadesiyle de atalar dini dediğimiz bir takım inançların tartışmaya açılması, onların gözden geçirilmesi, onlara eleştirel yaklaşılması, evet, farklı düşüncelerin ortaya çıkması ve insanların bu farklı düşünceler arasından doğruyu bulma istekleri, bu çok değerli bir şey.
Ayrı kodlarının.
Ama biraz sanki biz tartışma kültürünü çok bilmiyor gibiyiz. Yani herkes dinde tekelcilik yapma yoluna gidebiliyor. Yani benim dediğim doğru. Hani bana bakıp saatinizi ayarlayın misali. Benim dediğim doğrudur, diğerlerininki yanlıştır şeklinde böyle bir katı yaklaşım söz konusu olabiliyor. Problemli olan bu. Bir de insanlar düşüncelerini özgür bir şekilde ifade etmekten çekinebiliyorlar. Çünkü yani bu geleneksel din anlayışı biraz işte hemen bir belli çevreler linç kültürü başlatabiliyorlar ve insanları etiketleyebiliyorlar. Halbuki İslam gerçekten hani nedir ne değildir dediniz ya, benim kendi anlayışımda İslam tam anlamıyla özgürlükler dinidir, özgürlük inancıdır. İslam bir kere insanlık dinidir. Yani Hz. Adem'den Peygamberimiz Hz. Muhammed'e kadar tüm Nebi ve Resullerin beraberlerine getirmiş oldukları ortak mesajın ismidir İslam. Yani insanlık kadar eskidir aslında.
Aslında bu çok mühim değil mi hocam?
Kesinlikle.
Yani din dediğimiz zaman belki İslam'ın evrenselliğini bu noktada ele almak durumundayız. Biz İslam'a hem küçük i ile yazarız İslam'ı hem de büyük i ile yazarız. Yani Adem'den Muhammed'e kadar o gelip geçen tüm dinlerin adına hem İslam deriz biz ama son tahlilde de biz Müslümanların kabul ettiği din olarak telakki ederiz. Bu aslında tüm dinleri de içine alan, içine kuşatan, tüm insanlığı hatta bana kalırsa kuşatan bir tanım gibi gelir.
Doğru, öyledir. Bu aslında işte İslam'ın evrenselliği beraberinde bize şu gerçeği hatırlatır. Yani İslam insanlık dinidir. İnsan var oldu olalı İslam da vardır. Dolayısıyla İslam herhangi bir dile, herhangi bir kültüre, herhangi bir örfe, adete, geleneğe indirgenemeyecek kadar bunların üstünde bir değerler sistemidir. Bunu niye özellikle söylüyorum? Çünkü bugün yaygın olarak İslam dendiği zaman anlaşılan şey daha çok Arapların yaşam şekli, onların örfleri, adetleri, kültürleri ve aynı zamanda giyim, kuşam şekilleri veya mutfak kültürleri. Yani İslam dendiği zaman yaygın olarak insanların anladığı bu.
Hoş, çoğu insanın farkında olmadığı bir gerçek var. O da şu: bugün 1.8 milyar civarı Müslümandan bahsediliyor yeryüzünde. Ve bu 1.8 milyar civarı Müslümanın sadece 300-400 milyon kadarı ana dili Arapça olan Müslümanlar.
Evet.
Yani 1,5 milyara yakın Arap orijini olmayan, ana dili Arapça olmayan Müslümandan söz ediyoruz. Özellikle Asya'da, büyük çoğunluğu Asya'da bulunan Müslümanlar. Bu ne demektir? Onların da kendine göre kültürleri var, dilleri var. İşte ibadetlerini belki de o dillerinde yapmalarının gerekliliğini onlara fark ettirilmesi lazım, hatırlatılması lazım. İslam'ın bu kuşatıcılığı, bu evrenselliği ve her türlü kültürün, örfün, adetin üzerinde bir değerler sistemi olduğunun fark edilmesi gerekiyor. Ama bugün maalesef Orta Doğu'ya hapsedilmiş, Orta Doğu'ya sıkıştırılmış bir İslam ve din anlayışı var. Ve gayrimüslimler, Müslüman olmayanlar da İslam'ı değerlendirirken hep sadece o dar pencereden bakarak değerlendiriyorlar. Yani oradaki yaşam şekli, oradaki kültür, oradaki alışkanlıklar, oradaki yönetim şekli, aklınıza her ne gelirse gelsin, İslam dendiği zaman karşınıza çıkan çerçeve onunla sınırlı oluyor.
Acaba orada hocam